Ben Tanrı'nın cezasıyım. Eğer bir günah işlememiş olsaydınız, Tanrı sizi cezalandırmam için beni yollamazdı. O doğduktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Tarihin gördüğü en büyük hükümdar Cengiz Han. Dünya nüfusunun yüzde on birini yani kırk milyon insanı öldürdü. O kadar kadınla beraber oldu ki bugün yirmi dört milyon insanın onun soyundan geldiği söylenmektedir. Cengiz Han bin yüz altmış iki yılında Moğolistan'da doğdu. Gerçek adı Temuçin'dir. Çince'de mükemmel savaşçı anlamına gelmektedir. Rivayete göre Timuçin eli yumruk şeklinde doğdu. Avucu açıldığında içinin kan pıhtısıyla dolu olduğu görüldü. Bu gücün ve çok kan döküleceğinin simgesi olarak bilinmekteydi. Timuçin dokuz yaşındayken babası onu evlendirmek için on Kıratlar kabilesinin yanına gittiler. Börte'yi oğlu Temuçin'e istedi. Börte adındaki kız Temuçin'den bir yaş büyüktü. Anlaşma gereği Timuçin orada kalacaktı. Evlilik yaşı olan on yaşına gelene kadar evin reisine hizmet edecekti. Temuçin'in babası evine dönerken yolda karşılaştığı ve konuk olduğu Tatarlar tarafından eski husumetlerinin sonucu olarak zehirlendi. Babası Yesugey Bahadır ne olursa olsun ölmeden önce Temuçin'in geri getirilmesi için emir verdi. Fakat Timuçin gelmeden öldü. Timuçin babasından kalan liderliği ister. Fakat kabile dokuz yaşındaki bir çocuğun emrinin altına girmeyi kabullenmez. Timuçin ve ailesi kabileleri tarafından ormana sürgün edilir. Timuçin ve ailesi ormanda hayatlarına devam ederken yiyecek konusunda yaşadıkları bir tartışma nedeniyle kardeşi Bekter'i öldürür. Timuçin dokuz yaşındayken nişanlandığı Börte ile babasının ölmeden önce kararlaştırdığı gibi evlilik düğünü yapmak için kayınpederini ziyaret etmeye gitti. Temuçin'i çok iyi karşıladılar ve evlilik gerçekleşti. Ama Timuçin Börtle ile evlendiği zamanlarda Merkit kabilesinin büyük bir saldırısına uğradı. Bu saldırıda yeni evlendiği eşi Börte de Merkitler tarafından kaçırıldı. Timuçin yeni bir müttefik kazanması için babasının kardeşlik yemini ettiği Tuğrul'un yanına gitmek için yola koyuldu. Tuğrul onu çok iyi karşıladı ve kendisine evladım diye hitap etti. Tuğrul, Temuçin'in Çungar kabilesi şefi Camuka'ya da uğramalarını ve onların da desteğini almalarını söyledi. Timuçin, Camuka'ya da giderek durumu anlattı. Bu sayede Merkitlere saldırarak Timuçin eşi Börte'yi kurtarmıştır. Tüm kabileleri birleştirerek Timuçin tek bir ulus yarattı ve bu ulusa Moğol Ulusu adını verdi.
Artık o Moğolların mutlak efendisiydi. Bu sebeple Temuçin'e kurultay tarafından Cengiz unvanı verildi. Bu tarihten sonra kendisine Cengiz Kağan veya Cengiz Han diye hitap edilmesini istedi. Çin'i fethettikten sonra Cengiz Han'ın hedefinde Buhara vardı. Buhara halkı Cengiz Han'ın ne kadar acımasız olduklarını bildiklerinden Cengiz Han'a elçi göndererek teslim olacaklarına, bunun karşılığında camileri yıkmamasını, insanları kılıçtan geçirmemesini, kitapları yakmamasını istediler. Cengiz Han ise kabul etti. Cengiz Han ülkeyi aldıktan sonra camileri yıkmayın, yakın, insanları diri diri gömün, kılıçtan geçirmeyin, kitapları yakmayın, denize atın. Kimse bana sözümü tutmadığımı söyleyemez. Camileri yıkmadım, insanları kılıçtan geçirmedim, kitapları yakmadım demiştir. O dönemde Cengiz Han o şehirde yaşayan kimseyi canlı bırakmadı. Moğollar arasında kabul görmüş kurallar vardır. Cengiz Han bunlara eklemeler yapmıştır. Bazı yasaları şunlardır. Her kim zina ederse, kim olduğuna ve evli olduğuna bakılmaksızın idam edilir. Livata yapanlar idam edilir. Suyu kirletenler ve suya idrarını yapanlar idam edilir. Sahibinden izin almaksızın onun kölesine yiyecek ve içecek verenler idam edilir. Cengiz Han insanlarının ellerini suya sokmalarını yasakladı. Su almak için kap kullanmalarını emretti. Kavga edenler arasında taraf tutarak diğerine yardım edenler idam edilir. Adam öldürmenin cezası idamdır ama fidye verilirse kendini kurtarabilir. Cengiz Han, şamanizmi benimseyen bir ortamda doğup büyüdüğünden dolayı şamanist özellikleri içeren bir dini yaşam tarzına sahip biri olarak yetişmiş. Etrafında sürekli olarak şamanizmi temsil eden insanların varlığını yakından hissetmişti. Bu nedenle Cengiz Han, şaman veya kam denilen kahinlerin söylediklerinden çok etkilenir ve onlara fal baktırırdı. Hatta söylentilere göre Cengiz Han'ın yaşı ilerlemişti. Cengiz Han ölümsüzlüğü arıyordu. Yaşlı bir kahine ölümsüzlüğü sordu. Kahin ise ne kadar çok kadınla birlikte olursan ömrün o kadar uzun olacaktır. Bunun üzerine Cengiz Han her işgal ettiği şehirde her kadını yatağına alıyor veya evleniyordu. Bu sebepten dolayı günümüzde yirmi dört milyon insan onun soyundan geldiği söylenmektedir ve böylelikle Cengiz Han ismini yaşatmaktadır. Videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.